Herkese Balıkesir Gömeç'ten selamlar arkadaşlar. Bugün Kuzey Ege'de güzel koylar keşfedeceğiz yine. Eylül ortasındayız. Yavaş yavaş bu tarafta sezon kapanıyor. Okullar da açıldı ama benim en sevdiğim ay Eylül ayı bu bölgede. Daha huzurlu, daha sakin. İlk koyumuz arkada gördüğünüz Martı Koyu. Şimdi oraya ineceğim. Önce kuş bakışı başlayalım istedim. Ondan sonra diğer koyları ve Gömeç merkezinde de göreceğimiz birkaç yer var. Atatürk kayalıklarına bakacağız. Bir de Koca Çınar var, sekiz yüz elli yıllık, onu bulmaya çalışacağız. Birkaç durağımız daha olacak. Ama önce güzel Ege'den, denizden başlayalım. Haydi bakalım, Gömeç turumuz başlasın. Buraya nasıl geldim hemen onu anlatayım. Burası aslında Gömeç'in Karaağaç köyüne bağlı diyebiliriz. Yani Karaağaç köyünün yakınlarında. Artur sitesi var. Ar- Artur Tatil Köyü diye geçiyor. Ee, bayağı eski bir yer anladığım kadarıyla, eski yazlıkçıların olduğu bir yer. Burada hatta Artur Tatil Köyü dediğimiz şey minik bir <laughs> ilçe gibi, minik bir köy gibi kendilerine bu burnu kapatmışlar diyebilirim. Şu anda videoyu başlattığım Martı Koyu, daha sonra gideceğimiz Güvercin Koyu, Gemiyatağı Koyu gibi koyların hepsi aslında Artur Tatil Köyü'nün ya da Artur sitesinin sınırları içerisinde kalmış bir şekilde. Aslında her zaman savunduğumuz gibi biliyorsunuz, e, bu koylara geçmek için bize yolu kullanma izni vermeleri gerekiyor bence, benim görüşüme göre. Ama o şekilde olmamış. Burada siteye girerken böyle bariyerler var, bir kapı var. Ee, orada kişi başı seksen T L iki bin yirmi üç fiyatlarıyla ödeyerek, e, siteye giriş yapıyorsunuz. Daha sonra istediğiniz koya geçebiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla buradaki şemsiyeleri falan kullanabiliyorsunuz ama o noktadan sonra, geldikten sonra. Yalnız çok şezlong falan göremedim ya da şimdi artık sezon kapanıyor diye toplamışlar. Kendi sandalyem var bagajda zaten, gerekirse atarım. Duş imkanı falan var ama en azından. İşte burada kafeler, restoranlar var. Hatta şimdi belki burada bir yerde kahvaltı yapıp güne başlamak mantıklı olabilir. Hemen denize girmeyeceğim. Zaten bu taraftan girmeyeceğim çünkü bu taraf rüzgar taraf. Burnun öbür tarafına geçtiğim zaman ilk deniz, deniz seansını <laughs> yapmayı planlıyorum. Şimdi şuradaki bence mekanlardan bir yer beğeneyim kendime. Gözleme, tost, bir şeyler, kahvaltı. Ondan sonra yolculuğa devam. Evet arkadaşlar, bir yer buldum kendime. Önce burada birazcık enerji depolayayım. Ondan sonra gezmeye başlayacağız. Fatma Hanım'ın yeri diye geçen bir yermiş bu Martı Koyu'nda. Birkaç tane mekan var zaten yan yana. Onlardan biri. Otlu peynirli gözlemeleri var. Onu söyledim şimdi. Şimdi bana afiyet olsun. Sonra gezmeye başlıyoruz. Evet, artık güne başlayabiliriz. Karnım doydu. Enerjim full.
Bol bol gezmeye, yürümeye ve yüzmeye hazırım. Şimdi sıradaki koyumuz Tilki Koyu. Tilki Beach diye bir nokta işaretli burada. Acaba dedim bu koyu komple kapatmışlar mı ama öyle bir durum yok. Zaten siteye girerken bir kere ücret ödediğiniz için sonra koyların hiçbirinde anladığım kadarıyla tekrar işletmelere bir ödeme yapmanız gerekmiyor. Tabii onların imkanlarını kullanmadığınız sürece. Bu koy da gayet güzel bir koymuş. Deniz pırıl pırıl, çok temiz. Yine küçük bir işletme var bir şeyler yiyip içmek isteyenler için. Dev şemsiyeler var. Bu koydaki olay bu anladığım kadarıyla. Koca koca şemsiyeler var ama insanlar genelde kendi sandalyelerini alıp gelmişler. Öyle takılıyorlar. Hep iskele var koylarda. Burada da öyle. Bayağı taşlık çünkü. Oradan girmek zor sanırım. İskeleden giriliyor. Arkası çamlar, ormanlar, yeşillik. Bir taraf güzel Ege. Hava çok rüzgarlı bugün ama burası bir tık daha kuytuda kalıyor. Bakalım eğer başarabilirsem drone uçurmaya çalışacağım. Eğer başardıysam şimdi drone görüntüleri geliyor. Az önce izlediğiniz görüntüleri çektim ama bir sorun nasıl çekti? Gerçekten bayağı heyecan yaşadım. E, çünkü rüzgar karadan esiyor ve bir noktaya kadar çok kontrol edebiliyormuşum gibiydi drone'u. Bir yerden sonra aslında kontrolü kaybettim. Ama neyse ki daha önceden fonksiyonunu öğrendiğim bir evine geri dön tuşu var drone'un ve daha önce hiç denememiştim. Normalde hep kendimiz indiriyorduk. Ama bu sefer o tuşa basmak zorunda kaldım çünkü drone'un nerede olduğunu görmüyordum. Şu arkadaki tepelere doğru bir yerlere gitti, ağaçların arasına doğru. O tuşa bastım. Sonra baktım kendi kendine gelmeye başladı. <laughs> Derin bir nefes aldım. Geldi, kalktığı yere kondu. Tebrik ediyorum. Teknoloji böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar denize girip ıslanmadan önce ben diyorum ki Gömeç merkeze bir gidelim. Orada tarihi bir belediye binası var, onu görmek istiyorum. Sonra bu Atatürk silüeti olan kayalıkları bulmak istiyorum. Bir de koca çınar var. sekiz yüz elli yıllık ağaç. Eğer onu da bulabilirsem bayağı mutlu olacağım. O yüzden şimdi birazcık içeri doğru geçelim. Ondan sonra sahile, deniz tarafına tekrar geri döneceğiz ve yüzmek için sabırsızlanıyorum. Ama önce biraz keşif zamanı. Haydi bakalım içeri gidiyoruz.
Evet, saygı duyulan tarihe benim de sonsuz saygım var arkadaşlar. Biliyorsunuz. Gömeç Belediye binasını görmeye geldik. <laughs> Şimdi neden bir belediye binasını ziyaret etmeye geldik? Çünkü bin dokuz yüz sekiz yılında yapılmış bina daha sonrasında restore edilmiş ve belediye binası olarak hala kullanılıyor. Rum ustalara yaptırmışlar bu binayı. Hatta burada kullanılan ağaçlar Midilli Adası'ndan gelmiş ve tuğlalar da Fransa'nın Marsilya şehrinden gelmiş. Neden bu kadar, e, özenmişler bilmiyorum. Gülizar Vatan İlkokulu olarak uzun yıllar hizmet etmiş. Belediye burayı alıyor. Tekrar renovasyon yapılıyor ve şu anda normal belediye binası olarak hizmet veriyor. Hatta bununla ilgili böyle internette yazılar da var. Onlar da böyle gurur duyuyorlar buradaki tarihi bir yapıyı korumuş olmakla. Keşke her yerde böyle orijinal dokuya sahip çıkılsa. Şimdi Gömeç'in merkezinde bu bina dışında çok fazla görülecek tarihi ve turistik bir yer yok. Ama Gömeç'te çok meşhur başka bir izleme noktası var. Neyi izleyeceğiz? Atatürk Kayalıkları'nı izleyeceğiz. Az önce aslında ilk oraya gitmeye çalıştık ama bulamadık. Şimdi belediye binasından nerede olduğunu öğrendim. Ee, gidip birazdan onu bulmaya çalışacağız. Böyle bir dağ, tepelik olduğu gibi, e, Atatürk'ün profili gibi görünüyormuş. Hatta orada bir izleme noktası var. Herkes gidip oraya fotoğraf çekiyor. Gömeç'te yapılan aktivitelerden biri. Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Ve bunu da Atatürk büstünün önünde anlatmışım. Fark etmeden. Değişik bir tesadüf oldu. Haydi bakalım gidelim. Kayalıkları izleme noktasını bulmaya çalışalım. Gömeç'in ana meydanında şöyle hızlıca bir yürüyorum şimdi. Arabayı da bıraktım. Neden? Enteresan bir şey gördüm. Size de göstermek istiyorum. Gömeç Belediyesi'nin amblemi de Atatürk Kayalıkları arkadaşlar. Atatürk silüeti var zeytin dallarının altında. Çok güzel bir belediye logosu olmuş. Logosunda Atatürk olan nadir belediyelerdendir herhalde Türkiye'de. Belki de tektir, bilmiyorum. Bu konuyu merak ettim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Biliyorsanız eğer logosunda Atatürk olan başka belediye var mı? Hangi belediyeler? Burası da Taş Kahve meydanda. Bu da eski bir bina.
Evet arkadaşlar, bir videoda ilk defa <laughs> benzinci gösteriyor olabilirim. Benzinciyi gezmeye geldim. Yok hayır. Ee, Atatürk Kayalıkları diye Google Map'te bir nokta işaretli. O nokta tam bir benzincinin, bir Kadoil'in yanı. Yanındaki nokta. Hatta aslında buradan geçtik ama burada bir şey yok diye ben geri dönmüştüm. Ama şöyle bir durum var. Ee, şu anda güneş birazcık ters açıda. O yüzden çok iyi görünmüyor. Ama yine de böyle biraz zoomlayıp çekmeye çalışacağım. Ya da olmazsa buraya internetten bulduğum resimlerden birini koyarım. Çünkü çıplak gözle daha rahat görülüyor ama fotoğrafla çekecek mesafede değil. Bir de önüne evler kaplamış. Yine çok rüzgarlı bugün bu arada. Bu ara rüzgardan yana şansım yok. Hala mikrofonum yok ve yine çok rüzgarlı. Şimdi bir sonraki durağımız Ulubeyler Köyü'ndeki Koca Çınar'ı görmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ama başka bir şey keşfettim köye doğru ilerlerken. Atatürk silüetini görmek için Google Map'te işaretli olan nokta çok tuhaf. Ana cadde üzerinde, benzincinin yanında, böyle önünde binalar olan karışık kuruşuk bir yer. Aslında bu Ulubeyler Köyü'ne doğru giderseniz Belediyesi Kır Düğün Salonu diye bir yer var. Bunun önünde böyle arabayı çekecek rahat bir yer de var. Buraya arabayı çekip gayet rahat şuradan karşıda Atatürk'ü görebiliyorsunuz. Şimdi yine ışık birazcık ters açıda ama karşıda görünüyor gayet net. Koca Çınar'ı arıyorum. Ulubeyler Köyü'nden çıktım şimdi. Kubaşlar diye başka bir köy var. beş kilometre daha yukarıda. Oraya doğru tırmanıyorum bakalım. Orada göreceğiz ağacı sanırım. Yanlış yerde işaretlemişler ağacın yerini. Bugün Google haritalar hep şaşırtıyor beni. Şurası Ulubeyler Köyü. Az önce ayrıldığım köy. Şimdi yukarı ağaca doğru çıkıyorum ama durup size bir manzarayı göstermek istedim. Edremit Körfezi, karşısı deniz, zeytinlikler ve bayağı yeşil, keyifli bir yol. Araba kullanması güzel bir yol. Devam edelim şimdi bakalım ağaç bulmak için.
Arkadaşlar Çınar'ı aramaya devam. Şimdi Ulubeyler, Ulubeyler köyünden Kubaşlar köyüne doğru yoldan devam et dediler. Ettim. Bir tabela göreceksin zaten dediler ama görmedim. Ama Google Map'te Koca Çınar doğru konum diye işaretli bir nokta var. Hop kaydım. <laughs> Gidiyordum. Ee, o şimdi haritaya güvenip yine tekrar o noktaya ulaşmaya çalışıyorum. Yalnız yol bayağı bozuk. Arabayı bıraktım ana yola yakın. Şimdi yaklaşık bir kilometre yürüyeceğim. Bakalım bulabilecek miyim? Eğer böyle trekking merakınız, doğa yürüyüşü merakınız yoksa ve çok vaktiniz de yoksa çok tavsiye etmeyeceğim tabii bu ağacı bulmaya çalışmayı. Ama ben böyle bu kadar çok yıllık ağaçları görmeyi, onlarla tanışmayı, merhaba demeyi seviyorum. O yüzden bayağı <laughs> zaman ayırmış oldum aslında bu ağaca. Şimdiye kadar sahile dönmüş olmayı planlıyordum ama artık bir kere hırs yaptım. Ağacı görmeden gitmek yok umarım. Bakalım. Yalnız hava çok temiz. Çamlar, zeytinler, çeşit çeşit ağaçlar. Eğer gerçekten yürüyüş yapmayı seviyorsanız bol oksijenli güzel bir rota. Neredesin koca çınar? Yok arkadaşlar. Arabayı bıraktıktan sonra da neredeyse bir kilometre yürüdüm. Bir de yokuş aşağıydı. Vadiye doğru indim ama ağaç yok. Yani haritada doğru lokasyon diye işaretli noktada da yok. O yüzden tavsiyeyi değiştiriyorum. Yaşlı bir ağaç görmek değil, şöyle bir doğanın içinde yürüyüş yapmak istiyorsanız haritada <laughs> koca çınar yazılı noktaya doğru ulaşmayı deneyebilirsiniz. Eğer daha önce ulaşan varsa yorumlara yazsın lütfen. Ya da bu videoyu izledikten sonra <laughs> deneyen ve başaran olursa benimle de paylaşsın, merak ettim çünkü. Böyle hedefler koyduğumda genelde başarıyorum. Ama bu sefer olmadı. Neyse, daha yeni çok yaşlı bir ağaçla tanışmıştım zaten. Bir önceki videomda, Gölyazı videomda eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada ağlayan çınar var diye yedi yüz elli yaşındaydı o da. Bu vesileyle hemen minik reklamları sokalım. Abone değilseniz abone olmayı ve zil açmayı unutmayın kanalda. Şimdi bu yürüyüşü tamamlayacağım. Ve tekrar arabaya atlıyoruz. Artık sahile geri dönme zamanı. Orada görüşürüz.
Yeniden denizdeyiz. Bol bol yürüyüşten sonra bence artık yüzme ve dinlenme seansını hak ettim diye düşünüyorum. Burası Güvercin Koyu. En korunaklı koy şu an rüzgardan. E, çünkü güneyinde kalıyor burnun. Poyraz estiği için şu an denize girilebilecek en uygun nokta da burası. Buradan sonra sizinle paylaşmak için kuzeydeki birkaç koya gideceğiz. E, ama inanılmaz rüzgarlı olduklarını gördüm. Orada incin top oynuyor şu an. Denize girmek de pek mümkün değil. Burada bile zor ama tabii ki denize girmek istedikten sonra bizi kimse durduramaz. Artur sitesinin içerisindeyiz bu arada. Yani yine bu koya gelmek için de siteye girişindeki seksen lirayı vermeniz gerekiyor. Tabii bu iki bin yirmi üçte böyle, seneye ne olur kim bilir. Her şeyin değiştiği gibi bu da değişecektir. Bu arada Güvercin buradaki en büyük koy benim gördüğüm kadarıyla. Hatta burada ufak bir tekne barınağı bile yapmışlar. Tabii zaten Ege'de genelde kuzeyli estiği için rüzgarlar e, hep en korunaklı koy burası olsa gerek diye düşünüyorum. Yine bir kafe, işte şezlonglar, şemsiyeler, her şey var aslında. Duş var. Ve karadan estiği için rüzgar, dışarısı dalgalı koyun dışarısı ama koy içi en azından sakin. Şimdi şöyle bir koyda tur atalım. Sonra biraz yüzme, kitap okuma, dinlenme. Artık denizin, Ege'nin tadını çıkarma zamanı.
So hard to see from the moment we arrive. Cornelia, you are one who will survive. When time's been bad, you put smiles on everyone. I think of you and of all I should have done. It don't mean a thing what shape or form that you're in. The place you're from, your wealth.
Arkadaşlar burada Suyun soğuk olduğunu okumuştum bayağı. Gerçekten soğuk. Ama güzel. Ben bunu seviyorum. Ege'nin kendini canlandıran modunu. Bu yıl Ege'de denize girdiğim yerler hep çok sıcak gelmeye başlamıştı. Burası öyle değil. Bayağı serin. Bu arada Alarga'da tekneler var. Tonozları var, bağlanmışlar, yelkenli var. Bir de wing foil yapanlar var. Arkada uzakta görebiliyor musunuz bilmiyorum.
But don't you agree? With beating hearts, we're still alive. There comes a time when all you have is who you love. And Cornelia.
Şimdi arkadaşlar buradan Atatürk İğdeli plajına geçiyoruz. Ama orası çok rüzgarlı. Muhtemelen hiç konuşamayacağım. O yüzden ben susuyorum. Görüntüler konuşsun. <laughs> Güzel bir müzik seçeyim. Orayı da öyle göstereyim. Çünkü rüzgarda söylediğim hiçbir şey anlaşılmayacak muhtemelen. Hadi bakalım bir sonraki sahile geçiyoruz. Burası da Gemiyatağı koyu arkadaşlar. Mavi bayraklı bir plaj ama Poyraz'a denk geldik. Çok rüzgarlı.
Bir kafe işletme falan da var ama kimsecikler yok. Bugün rüzgarlı olunca herkes terk etmiş buraları. Zaten bir de Eylül ortasındayız. Sezonda artık yavaş yavaş kapanıyor bu tarafta. Artur gemi yatağı. Artık mavi bayrak almak daha kolay oldu sanırım ama. Evet, buna çok dikkat etmek lazım gerçekten. Bakın burada koymuşlar. Keşke bütün plajlara koysalar. Bir çakmağın doğada yok olması yüz yıl. Cam şişe dört bin yılda yok oluyormuş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Sigara filtreleri iki yıl. Pet şişeler dört yüz yıl. Lütfen doğaya karşı buradan herkesi daha duyarlı olmaya çağırıyorum. Bu tabelayı görmüşken vesileyle. Yeniden Güvercin Koyu'ndayız. Bu bölgedeki en sevdiğim yer bura oldu. Zaten daha kapıdan girişte bekçiler güvercine gidin, bugün Poyraz esiyor, en güzel orasıdır demişti. Haklılarmış. Arkada wingfoil yapanlar da var bu arada. Zaten rüzgar sporları için <laughs> bayağı uygun şu anda hava. Gerçi güneş batmaya yakın biraz azaldı rüzgar şimdi ama yine de güzel. Alarga'da da tekneler var. Tonoz atmışlar buraya. Sanıyorum sahipleri var ama her gelen bağlanabiliyor mu emin değilim. Bir tane yelkenli var. Bütün koyda tek bir yelkenli yalnız başına duruyor.
The wind's in my hair on the open road. My tank is full, in a drink in hand, choosing gratitude is how I breathe.